Bir yalıda bir çapkına gönül verdi. Karakterini fenom- fenomenleştirdi ve bu sezon, bu arada çok özür diliyorum, çok özür diliyorum, bir şey söylemek istiyorum. Ben çok uzun süredir olmadığım için bugün heyecanımı ne olur mahsur görün. Bu sezon her bölüm reyting rekorları kırdılar. Henüz yirmi beş yaşında ve yolun başında olmasına rağmen bizi duygudan duyguya sürükleyen performansıyla oyunculuktaki hedefinin çok yüksek olduğunun sinyallerini veriyor. Kendi ayaklarının üzerinde dimdik duran, yeni deneyimlere açık, çalışkan, özgür ve yetenekli bir genç kadın o.
Hadi aptal gibi kalk.
Yılın Televizyon Yıldızı ödülünün sahibi Afra Saraçoğlu. Alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Ben de en az Afra kadar heyecanlandığımı fark ettim şu anda <laughs> sarılırken. Ee, seni tebrik ediyorum öncelikle. Ee, bütün güzelliğinle, enerjinle, o kocaman güzel güzel bakan gözlerinle, e, performansınla tüm Türkiye'yi ekran başına bağladınız. Ee, şöyle söyle...
Aferin değil falan.
<laughs>
<laughs>
Dur. O kadar çok e, söylemek istediğim şey var ki bir anda böyle galiba Afra'yı görünce nedense kendi eski, hiç buraya girmek istemiyordum aslında, böyle bir şey yoktu aklımda. <laughs> Ee, tuhaf bir şey oldu yani, kendi hayat bilgisi, yaprak döküm falan oralara gittim tuhaf bir şekilde. Ee, bunu da beklemiyordum, o yüzden birazcık böyle bir e, durdum. Ee, yani şunu söyleyeceğim, evet en başından beri herkes işte özgür olmak, kendi ayakları üstünde durmak. Ben de şimdi böyle Afra'ya ödül vermekten öncelikle çok mutluyum. Ee, ve eminim onu takip eden bir sürü genç kız var. Ve ben inanıyorum ki bu ülkenin, güzel ülkemin kendi ayakları üzerinde duran özgür ruhlu, yeteneklerini ortaya koyabilen, güçlü, çalışkan kadınlara ihtiyacı var. O yüzden ben de Afra'nın onlara şu anda çok iyi ilham olduğunu düşünüyorum. Dilerim başarı üstüne başarı katarak ve ödüllere doymayarak ve bütün e, oynamak istediğin her şeyi oynayarak bu yolculukta başarı üstüne başarı katarak devam edersin.
Herkese iyi akşamlar. Ee, çok teşekkür ederim. O kadar güzel şeyler söyledin ki benim için. Ben de uzun zamandır kendi hakkımda böyle güzel şeyler <laughs> duymuyordum. Çok teşekkür ederim. Yani senden bu ödülü alıyor olmak benim için ayrı bir gurur, onur. Seni çok severek, beğenerek, ilham alarak takip ediyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi kendime geleyim birazcık. Aslında birazcık açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Heyecandan. O yüzden çok uzun konuşamayacağım. Her an düşüp bayılabilirim.
Hay Allah.
Ee, bana bu ödülü layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Çok anlamlı bir ödül benim için. Ee, çok teşekkür ederim.
Bravo! Gazladım hayatım, kusura bakma, devam edebilirsin.
Her şeyi unuttum şu an. Bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyecektim?
Şey yapma ya, hatırlayınca gelirsin. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, hayatımdaki bazı kadınlara da teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Ee, anneme teşekkür etmek istiyorum. Her zaman, her zaman benim yanımda olduğu için. Bu gece burada değil ama eminim beni şu an izliyordur diye düşünüyorum. Canlı yayındayız değil mi? Merhaba anne. <laughs> Bu ödülü senin için alıyorum. Ve menajerim, dostum, dert ortağım, dedikodu arkadaşım Beyza Eraydın'a çok teşekkür ediyorum. Ee, ne mutlu bana yaptığım, emek verdiğim bir işin ödüle layık görülmesi. Ee, çok mutluyum, onurluyum. Teşekkür, artık susuyorum. Tamam, teşekkürler. Çok saçmaladım. İyi geceler herkese.
Hadi görüşürüz. Yine bekliyorum. Bakın bunu saymıyorum. Muhakkak bekliyorum tekrar.